Evet sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Vortex'in aslında çok uzun zamandır incelememiz gereken ama araya giren işler yüzünden incelemeyi unuttuğumuz optiklerinden, yani tüfek dürbünlerinden bir tanesini daha sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz modelin adı Strike Eagle beş yirmi beş elli altı F F P M R A D bir tüfek dürbünü. Türkiye'ye M O A dürbün getirmiyoruz genel itibariyle. Çünkü metrik sistemle işlemler yapıldığı için olabildiğince M R A D dürbünler geliyor. Yani metrik hesaba göre ölçülendirilmiş olan. Bunu niye belirtiyorum? Sürekli olarak M R A D dürbün inceliyoruz. Bunun sebebi de bundan kaynaklanıyor. Şimdi sevgili dostlar, Vortex beş yirmi beş elli altı kutusu. Kutular Vortex'te biraz yenilenebiliyor. Bu da yenilenmiş kutulu modellerden bir tanesi. Yeni stilde böyle beyaz bir kutuya döndüler. İlginç bir şekilde. Şimdi öncelikle her zamanki gibi kutu açılımı yapalım. Bıçağımızı gördünüz. Güzel gayet mi? Evet. Şimdi bıçağımızla kutumuzu açıyoruz. Kutu içeriğinden başlayalım. Kutuyu şöyle göstermek istiyorum ilk başta. Oldukça güzel tasarımlı bir kutu. Bayanlar, baylar. Şimdiki bir kere kutuda reticle ve cihazın kullanma kılavuzunun haricinde şöyle bir güneşliğimiz var. Her şey güneşliğin içerisinde olduğu için önce güneşlikten başlıyorum. Şöyle bir güneşlik, bir adet alyan, turet kapaklarını açmaya yarayan plastik ve metal aksamı olan bir adet parça. Throw lever parçası dahili olarak geliyor içerisinden. C R yirmi otuz iki pil, çünkü aydınlatmalı reticle'a sahip. Bir de rev stop yani zero stop sistemi için ekstra bir ring geliyor. Bununla birlikte zero stop'u aktif ediyorsunuz. Unutmadan, unutmadan bir de tabii ki mendil, selpak, peçete, yani her neyse. Her zamanki gibi içerisinden iki adet, bir tanesi E B R yedi C Reticle'ın tasarımını ve kullanımını anlatan kullanma kılavuzu. Burada teknik detaylar var. Bunu da ayırdık. Bir de Optik'in kendi kullanma kılavuzu. Yani teknik özelliklerinin yer aldığı kullanma kılavuzu diyebilirim. Çünkü birinde Reticle'ı tamamen anlatırken öbüründe dürbünün yüzeysel, yani benim anlattıklarımın daha düzgün bir, benim anlattıklarımın ama bendeki gibi samimiyeti olmayan haliyle şekli diyebiliriz. Kutuyu kaldırdım arkadaşlar. Dürbünümüzü çıkarırken ön arka böyle birer tane silikon koruması var. Bunları kaybetmemeye özen gösterin. Çok önemli detaylar değil ama kaybettikten sonra sizin için tekrar bulmamız biraz zaman alıyor. Dürbünümüzün kendisi şurada da bir şey oluyor genelde. Kağıt oluyor. Bunu, bunu şu anda çıkaracağım. Dürbünü tanıtırken biraz rahatsız ediyor yani çünkü. Şöyle gördüğünüz gibi tüfek dürbünümüz. beş yirmi beş elli altı. beş x zoom'dan başlar. yirmi beşe kadar zoom yapabilen, elli altı kafaya sahip, otuz dört milimetre Tüp genişliği olan bir dürbünden bahsediyoruz. Altın oran, altın özellik, aydınlatmalı reticle var. Aynı zamanda zero stop var. Yani dürbünün genel tanımını bu şekilde yapabiliriz. Şimdi daha detaylı teknik özelliklerine geçecek olursak sekiz yüz altmış bir nokta sekiz gramlık bir ağırlığı var. Çok ağır bir dürbün olduğunu söylemem. Bu biraz da beş yirmi beş serilerinde giriş orta segment arasında bir dürbün olduğu için bu sebeple ağırlığı bence oldukça hafif. Çünkü kullanılan mercekler vesaire orta segmentte. O sebeple de gayet rahatsız etmeyici bir ağırlığı var. otuz bir emrat dikey bastırma oranı, yirmi sekiz emrat yanal bastırma oranına sahip. Bu da bin metreye kadar atışlarda en azından üç yüz sekiz için fazlasıyla işinizi görürken eğer yirmi M O'lık da bir ayak kullanırsanız fazladan dikey bastırma oranını yükseltebilirsiniz. Bu da sekiz dokuz emrata falan tekabül eder. Ayağın durumuna ve moasına bağlı olarak değişiyor tabii ki. Arkadaşlar yukarıdaki kulemizi tam bir tur çevirdiğimiz zaman on emrat çevirmiş oluyoruz. Toplamda bu otuz bir emratlık yani üç yüz on kliklik değeri üç tam turda otuz emratın bütününü tamamlamış oluyor. Bunun beraberinde locking taret dediğimiz kilitli taret sistemine sahip. Bu sistem çok gerekli mi değil mi çok emin değilim ama bence olması güzel bir şey. Bazı dürbünlerde var, bazı dürbünlerde yok. Tercih sebebi olabilir mi? Elbette olabilir ama olmazsa da olur mu? Neden olmasın yani? Zero stop'u olan dürbünlerde çok da bir mesele olacağını düşünmüyorum. Ama tabii bu dürbünden dürbüne ve kullanım amacınıza göre değişir. Bazı çok bilinen markalar bu sistemi pek kullanmıyor yani. Güzel tarafı kilitledikten sonra klik değerleri kesinlikle herhangi bir çantanıza koymanız ya da tüfeğe düşürmeniz durumunda değişmeyle karşılaşmıyor. Tabii her halükarda atış öncesi ufak da olsa bir ayar yapıldığı için buradaki şeyin aslında değişmesinin, kilitli türetin olmasının bu mantıkla düşündüğüm zaman pek de bir anlamı kalmamış gibi olabilir. Ama yine de olması güzel bir özellik. Yanal bastırma oranının olduğu bölümdeki turet de yine aynı şekilde kilitli dediğimiz taret sistemine sahip. Bunun beraberinde yani tur sayısını gösteren herhangi bir elevasyon çizgisi yok. Onu söyleyeyim. Yani çevirdiğiniz zaman olduğu eksende dönüyor. Kaçıncı onluk emrat diliminde olduğunuzu, yani kaçıncı turda olduğunuzu gösteren bir çizgi yok. Bazen önemli, bazen önemsiz. Bu yine kişisel tercihe kalmış olan bir şey. Ama kendi eksen etrafında döndüğünü söyleyebilirim. Sol tarafta bir paralaks ayarımız var. Paralaks ayarımız on beş yardtan başlıyor. beş yüz yardtan sonra sonsuza kadar devam ediyor. Genel itibariyle uzak mesafelerde zaten sonsuz kullanılıyor. Aydınlatma ayarımız birinci seviyeden başlıyor. Yine sol taraftan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on birinci kademeye kadar geliyor. Burada direkt çevirdiğiniz zaman aydınlatmaya getiriyorsunuz. Mesela sıfırıncı noktadayım şu anda. Çevirdiğim zaman bir, iki, üç, dört ve kapatmak için de yine aynı dizilime geriye doğru gelmem gerekiyor. Yani açık kapalı açık kapalı gibi bir şey bu dürbünde söz konusu değil. Zoom manivelası Burada yer alıyor. Markingler bize bakacak şekilde yapılmış. Alışkanlık sonrası marklerin ne tarafta yazdığının bizim nazarımıza çok bir önemi yok. Dioptri ayarımız burada yer alıyor. Burada da herhangi bir sallantı vesaire söz konusu değil. Isıl işlemde güçlendirilmiş Zero Stop yani Rev Stop dediği Vortex'in teknolojisi de bu üründe yine yer almaktadır. X D lens elementleriyle yüksek çözünürlüğe sahiptir ve en doğru renkleri en net şekilde görmenize fayda sağlar bu lensler. İki kat cam arasında olan reticle dizaynı ile de bu dürbün kesinlikle article kayması gibi bir takım geçmişte kalmış sorunlarla sizi hiçbir zaman yüz yüze getirmez. F F P dürbünlerde bu tarz sıkılıkların olması oldukça önemli. Vortex'in Armor Tech dediği teknoloji ile ultra sert çizilme ve kirlenmeye karşı korunaklı bir boyası bulunmaktadır. Bu dürbünün geri tepmeye son derece dayanıklıdır. Yani recoil dediğimiz sisteme birçok kalibrede güvenle kullanabilirsiniz. Otomatik tüfekler üç yüz sekiz, yedi altmış iki elli bir, beş elli altı, üç yüz bin ve benzeri aklınıza gelebilecek olan, ki biz Türkiye'de genelde belli kalibreleri sayıyoruz en yaygın olan, ama spesifik kalibrelerin de çoğunda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ürün su geçirmezdir. Aynı zamanda bu engelleyici olması açısından lensleri nitrojenle yıkanmıştır. Yani azotla. Bu sayede lenslerin köşe kısımlarında herhangi bir şekilde mantarlaşma vesaire söz konusu değildir. Bu dürbünler için önemli bir şey. Nitrojen yani azotun yer alması. Uçak sınıfı blok alüminyum tek parça gövde vardır. Gövde içerisinde herhangi bir ekleme yoktur. Bu sayede yekpare tasarımla oldukça sağlam bir dürbündür. Bu dürbün Vortex'in üretmiş olduğu en azından bugüne kadar aydınlatmalı reticle'a sahip olan zero stop özelliği olan ve beş yirmi beş elli altı ölçeğine, yani bu altın oranını taşıyan en uygun fiyatlı ürünü. Bunun bir altında bir de Venom modeli var. Fakat Venom modelinde bir takım buna konulan özellikler yok. Bu da biraz sizinle alakalı ama normal taktik atıcılığa ve profesyonel atıcılığa uygun olan özelliklerin yer aldığı en uygun fiyatlı ürünün Vortex tarafından şu an itibariyle de Strike Eagle beş yirmi beş elli altı olduğunu söyleyebiliriz. Benden bu kadar. Sırtım ağrıdı ya.